Takım Elbiseli Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hayran Haritaları serisine devam ediyoruz. Ta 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 tam. Ta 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 tam. Evet, bugünkü bakalım hayran haritamızı kimin, hangi üyemizin hayran haritasını oynayacağız. Merhaba Samet abim. Merhaba canım. <clears throat> Benim adım Emir Selimoğlu. Bu ilk map'im. Hayırlı olsun ilk map'in. Umarım beğenirsin. Muhakkak beğenirim. Emek verildiyse ben hani beğenmezlikten gelmem öyle şeyleri. Bu map'te dört tane oyun var. Tamam. Ve oyunların hepsine vagonlar ile gideceksin. O da tamam. Hadi başla, iyi oyunlar. Şöyle bakalım. Oh. Arkadaşımız bizim hiç şey yapmadan, böyle kod girmeden ayarlamış hepsini. Bu da güzel. Birinci oyun parkur, ikinci oyun P V P, üçüncü oyun şalter bulmaca ve dördüncü oyun soru cevap. Bol şans. İnşallah bir an önce on bin abone olursun. Ee, evet, az kaldı on bin abone olmama da zaten. O olurum ya. O, inşallah olurum bir an önce. Facecam'li video gelsin. Gelecek. Zaten her şey hazır artık ya. Artık ben de olmasını bekliyorum. Biliyorum on bin aboneye az kaldı. Az az. Az az. Az sabredin. Hadi. Hadi başlangıça git. Haydi bismillah. Aha. Yağmuru kapa. Yağmuru bir kapayalım. Ee, bir de şu time set bir. Şu gündüz yaparsak iyi olur. Sandıklarla vagona git. Sabah yapar. Ha, orada zaten sabah varmış hazır. Aa, bu arada benim chest'im de böyle doluymuş. Arkadaş girdim haritaya direkt. Chest'im de böyle şey bırakmış. Şöyle. Eh. Esu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Dur şöyle miydi? Şöyle. Esu'dan merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. <laughs> Eso'yun da taklidini, <laughs> taklidini yapayım dedim. Evet, şöyle devam edelim şimdi. Hayda. Hadi. Hadi git. Hadi Telloğulları. Hadi Seferoğulları. Hadi tık tık. Gitmedi. Ha, gitme sen gitme. Başka vagon mu yok? Var, bir sürü vagon var. La oğlum niye geri gidiyor? Dur. Arkadaş niye geri gidiyorsun? Sen de düş. Hadi geç sen de. Heh.
Ben de buradan başladım. Allah! Allah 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 Allah. Aa, bitti. <laughs> Tamam. Şöyle. Şöyle. Başlayalım. Birinci oyun parkur, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Spawn point çekmeyi unutma. Tamam. Parkur biti-, bilerek kısa ve kolay yaptım. Vay, beni de düşünmüş. <laughs> Beni ezmiş. Resmen beni ezdiler. Ezmiş arkadaşımız. Spawn point. Şurada bir çekelim de. Sonra ben düşüyorum. Bakın. Hemen. Şöyle. Burada da çekebiliyoruz değil mi? Canım teşekkür ederim. Oo, burada da çekelim hemen. Hop, tamam. Tamam, hallettik. Hallettik, hallettik. Hop. Her yerde alalım, her yerde. Spawn point. Güzel. Hoppala. Evet, heyecanlı dakikalar. Hayda, düştük mü? Hadi. Aa, düştük. Hemen bir kill yazalım. Hop, şurada doğalım. Şimdi nereye? Şöyleymiş. Güzel, tamam. Şurada şöyle oynasam nasıl olur acaba? Yok, böyle oynayayım ya. Hayda, şurada yine düştük. Ben böyle merdiven uzun olunca oyn-, oynayamıyorum. Yani şey yapamıyorum gibi. Ben de öyle bir tik mi artık? Baksanıza, geçemiyorum orayı. Valla bende o, oraya geçememezlik var. Böyle merdiven çok olunca geçemiyorum. <clears throat> Evet. Hadi. Hadi artık yani. Bir zahmet. Ya arkadaşlar vallahi geçemiyorum ya. Niye böyle bir şey oldu? Hani kolaydı? Hani ben bu kadar noob olduğumu biliyorsunuz. Abi niye zıplamıyor, zıplayamıyorum ben onu anlamıyorum. Başka türlü gidiliyor mu? Yok, gidilmiyor buradan. Ha bak, atlanmıyor gibi bir şey ya.
Allah Allah. Yok. Arkadaşım ben atlayamıyorum. Burayı böyle merdiven çok olunca yapamıyorum. Az az yapın. Daha iyi olur. Yok, yapamıyorum. Ya yapacağım ya. Yapacağım. Bir kez de böyle kendime güveneyim. Yapacağım. Yapamıyorum. <laughs> Olmuyor. Allah. <clears throat> Ee, Ya yapacağınız işe şimdi. Hayvan gibi parkur yap. <laughs> Bak. Ha şöyle. Şöyle atlayalım. Aa pardon pardon. Öldük. Öldük. Normalde ölmemiz lazım. Tamam, ölüyorum. Yanlışlıkla Game Mode bir yazmışım. Game Mode sıfır. Heh. Tamam. Tamam. P V P'ye hoş geldiniz. Oyunu normale alınız. Tabii canım, buyurun. Hemen senin için normale alayım. Şöyle merhaba. O ne lan? Heh. Kardeş sen git hadi. Hadi git. La git. Öleceğim burada. Neyse öl. Zombi. Oğlum sen bilsene. Değişik. Bak bak kafasını da çıkarmış. Yalnız bizim envanterimiz var mı? Envanter yoktu herhalde ya da ben görmedim. Neyse ben bununla da hallederim. Başka bir şey yok. Hadi gazamız mübarek olsun. Var mı başka? Var mı başka? Tamam, bura bitti. Çürük et yiyeyim bari. Yapacak bir şey yok. Vele, hele vele vele vele. Örümcek miyim? <clears throat> Örümceklerden de hiç sevmem örümcekleri. Haz etmem. Ay, nereye gitti o? Vallahi hiç acımıyorum.
Var mı başka? Varmış. Burada aldık. Ula bitmiyor. Hadi la. Bit. Ula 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 ula. Bitti mi? Bitti. Burada bitti. İskelet var. Zombi domuz adam. Ya ama benim kalbim çok az ya. Ben bir game moda girip şey alayım. Ha böyle olmuyor. Yoksa arkadaşlar baksanıza kalbim çok azaldı. Hani arkadaş koymuştur, ben görmemişimdir falan bilmiyorum ama şöyle bir yiyecek miyecek bari olsaydı. Elma alayım, elma. Şöyle acaba altmış dört tane. <laughs> Aa yiyemiyorum. Aa yiyemiyorum. Aa elma alerji yapıyor. Elma yiyemiyorum. O zaman ne alıyoruz? Ne alıyoruz? Et. Ama pişmiş yok mu? Lanet olsun. Ah! Öldüm. Lan içeride birisi mi vardı? Bana nasıl öldüm? Zehirlendim, öldüm herhalde. Neyse. Bu bizim kalbimizi fulledi. Sağ olsun. Haydi devam edelim. İskelet. Heh, hiç sevmem. Ok atıyor manyak. La ok atma be. Kardeş ben niye ölüyorum hemen ya? Bu kadar mı kötüyüm ya? Headshot mı atıyor bana ya? beş saniye. Arkadaş nerede? Lan nerede? Lan. Arkadaş göremiyorum. Göremiyorum. Ah. İçinden çıktı manyak. Arkadaşlar gördünüz mü siz de?
Al, ha, böyle alırım işte aklını. Mike. Hadi zombi, sen de gel de beni öldür. Zombiler güçlü oluyor. Zombiler güçlü oluyor. Time set bir, time set bir. Time set bir, time set bir. Hadi. Hadi. Lanet olası federaller beni yine yakaladılar. Gider misin? Gel gel. Ulan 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 namussuza bak. Nasıl daldı? Şuradan şöyle. Eyvah, korkuyorum. Şuradan vuruluyorsa uzaktan uzak. La uzaktan dedik ya. La. Arkadaş bu nedir ya? Hadi güle güle size. Vallahi hiç kaçırdın sen. <laughs> Hakkını kaçırdın. Heh, var mı başka? Var mı? Gel gel gel. Var mı başka? Yok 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 yok. Gelsin gelsin. Hepiniz gel. Hepiniz gel. Kardeş sen hadi yürü git. Şu kapıyı kapatalım artık. Colay modu alalım. Oh be. Vallahi her tarafım envanter doldu. La oğlum şaka, şaka mısın? Gel buraya. Gel. Haydi. Abicim ileri ileri. İleri ileri. İleri git ileri. La zaten geldik. Hop. <laughs> Zaten geldik. Ee, üçüncü oyun şalter bulmaca. Haydi. Hadi. Hadi şimdiden yirmi dakikamızı buraya ayıralım. Haydi bakalım. Lım lım baka bakalım. Hop burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Burada yok, burada yok, burada burada. Buradaymış Allah'tan.
Hem bunu yere mi koyayım? Heh. Burayı da geçtik. Yağmur kapağı, şeyler, tamam gene aynı. Helal olsun ya, adam hep bizi düşünmüş. Lan gitme gitme. Gitme kal diyemedim diye. Heh. Oba soru. Abi senin Minecraft'te ni-, nickin ne? Yani neyi? Ee, ve her sor-, soruda spawn point çekmeyi unutma. Şurada bir, o zaman spawn point çekelim. Burada bir şey olacak demek. Takım elbiseli soru cevap oyununa hoş geldiniz. Hoş bulduk. Takım elbiseli. Yok, bu benim ismim değil. Bakayım, takım elbiseli. Takım e- bu da değil. Bu hangisi? Tekim elbiseli. Ee, ulan benim <laughs> ismim ne? Takım elbiseli. Aslında bu. Bakayım. Takım elbiseli. Bu diyorum ama i, I harfi de şey ama ben bu diyorum. Hayda. Öldük la. Kendi ismimi bilemedim. <laughs> O zaman bu. Kendi ismimi şey yapalım. Minecraft'ta firmasının adı ne? Firma Minecraft'ın firmasının adı ne? Ben. Yok, sen değilsin. Mojang. Takım elbise. Aslında bu. Aslında bu. Bu, bu. Takım elbiseli ama Mojang. Ee, ne diyor? Soru. Takım elbiselilerin kanalında hangi videosu yoktur? C S G O var. Minecraft The Lab var. Ve o Doktor Zuk. FIFA iki bin on yedi yok. FIFA iki bin on yedi yok aynen. Ah, Eso? Sana ne oldu Eso? Bu kimin kafası? Es bu, bu neyin kafası ya? Bu ne böyle? Ya bu ne böyle? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Eso kafan artık elimde. Her yerde Eso, her yerde. <laughs> Bu kimin kafası? Tabii ki de Eso. Gitarist T V'nin, pardon pardon ben yanılmış. Burada ne yazıyor? Ha, Han kanalındı ya, doğru. <laughs> Evet, burası da doğru. Ve sandığı aç. Ve haritamız bitti. Teo. Merhaba abi. Map... Merhaba abi, map bitmiştir ve umarım beğenmişsindir. Beğendim, güzel. Eline sağlık. Sana bir sorum var. Videoda cevaplarsan sevinirim. <clears throat> Tembel ve çalışkan bölüm üç ne zaman gelecek? Özledik artık.
Ee, Tembel ile Çalışkan bölüm üç. Ya hiç bilmiyorum ne zaman geleceğini. İnanın ben de bilmiyorum. Çektik ama öyle kaldı. Hani bilmiyorum ne zaman geleceğini. Onu y- yayınlayana sorun arkadaşlar. Biz orada çalışanız. <laughs> Orada yayınlayan, biz burada orada hani a- oyuncuyuz. Onu yayınlayana sorun arkadaşlar. Ben bilemiyorum hani şimdi ne desem şey olur. Takım elbiseli oyuncu ve- ya abone olmayı, videolara like atmayı unutmayınız. Bye bye. Bye bye. <laughs> O zaman arkadaşımızı dinleyelim. Takım elbiseli oyuncu like atmayı unutmayın. Tamam mı? <laughs> Takım elbiseli oyuncuya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.